He, benim bekliyorsun sen. Dur Piso. Misafirimiz var. Misafirimiz var Piso. Gel oğlum gel. Gel. Hadi. Gel oğlum. Gel hadi bakayım. Maşallah oğluma. Kömürlükte mi yattın? He, ne bu kulak? He. He Piso. Doydun mu oğlum? Gidiyor mu? Hadi. Hadi. Tanışıyor musunuz? <laughs> Tanışıyorlarmış. Hı, iyi dövüşmeyin tamam mı? Aferin oğluma. Piso. Hı. He, geliyorum. Geliyorum Daltonlarım geliyorum. Hadi gel. Gelin bakayım hadi gelin. Gelin. Hadi bakayım gelin. Gelin bakayım.
Ulan ben alıştı seni böyle bekler işte.
<laughs> Nasılsın güzel insan?
Çok iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Biz de çok şükür. İşte biraz da sevap alırsak iyi olacak. Oo.
Ya. Bak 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 böyle değil mi?
Oo, güzelim gelmiş benim Casper'ım gelmiş. Casper sen nereden geldin?
He, yakalaydı dolaşıyorlardı.
He? Tamam tamam tamam. Casper geçen gün sepetle iniyordu aşağı.
He he.
<laughs>
Seferden bin diyor gidiyor bazen indiriyor.
Ya.
Bazen dışarıda kalıyor bağırıyor beni içeri alın diye.
Maşallah. He.
Saat akşam 9, 10'da 11'de bakıyor dışarı geziyor.
Gel.
Bazen dışarı çıkayım diyor.
He, böyle mutlu işte ya. Böyle oldu daha iyi. Bizim evde 4 tane var. Hepsi kapalı. Aşağı indir bir tane kucağında. Bas bas bağırıyor, korkuyor. Alışmamışlar.
He.
Ama bunlar mutlu.
Yok yok bu iyi bu eder.
Bunlar mutlu mutlu. Bir kedinin en çok isteyeceği şey bu. İstediği zaman içeri girecek, köydeki gibi.
He.
İstediği zaman dışarı çıkacak.
Evet ya.
Gel, gel kuzum, gel. Gel, gel kuzum, gel, gel. Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Gel, gel sen dur. Aa, sen gibi burada gel. Gel, al kuzum. Gel. Gel hadi. Gel. Yeter. Hep yaş mama istiyorlar. Yaş mama mı dayanır?
Yok ya.
Ha? Bir kutuyu hep yedir, hepsini yerler. Günde 20 kutu olsa dayanmıyor. Casper'ım benim. Güzel kuzum benim. Akşam oldu bak. Bak oğlun geldi bak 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 bak. Bak. Erol gel düşürdün. Erol'un oğlu. Heh. O kim?
Fındığın oğlu.
He?
Fındığın oğlu.
Fındığın oğlu.
Ayağında ayağı güzel.
<laughs> Koş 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 koş. Burada bedava dağıtıyorlar gel. Bedava burada gel. Gelin bakayım. Heh, gel.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gitme. Gitme. Gel oğlum sen niye böyle çekingensin? Gel bakayım gel. Gitme lütfen gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Dur Erol, Erol sen dur sen dur. Ha burada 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 burada. Burada bak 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 gel. Yemeyen kim var? Gel. Gel sen.
Ha,
Gel gel. Dur sen dur sen dur sen dur. Gel sen dur sen dur sen dur. O yesin. O bebek o yesin dur. O yesin dur. Heh. Maşallah. Ya. Küçük annem oraya niye çıktın sen? He? Niye inemiyorsun sen? Oy oy küçük annem benim. Ha. Ne olacak şimdi? Tamam bitti artık. Bitti mama bitti. Hadi. Biraz da kuru mama yiyin. Heh, şöyle. Aferin. Aferin bak. Bak karnı aç olan nasıl yiyor gördünüz mü? Heh. Maşallah. Heh. Hepiniz yediniz. Hepiniz yediniz.
Yavladı mı yoksa bu?
He? Kim?
Yavladı mı yoksa?
Bilmiyorum ki.
Yoksa çıkmaz
Ya, hamile değildi ki o. Hamile miydi?
Ama daha vardı ya.
Gel Zeynep annem gel. Gel Zeynep annem gel. Gel güzel kızım benim gel bakayım gel. Gel. Gel benim güzel kızım Zeynep annem benim. Heh, sana ne getirdim bak. Bak sana ne getirdik. Zeynep annem bu işte. Gel gel. Gel, pis, pis, pis. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel hadi. Hadi.
Çıkın.
Hadi kefir kefir bu. Nasılsın kızım? Heh, nasılsın kızım gel. Yok mu arkadaşlarım bugün? Oy Sibel'im. Silo gitti. Çiko gitti. Sen kaldın buralarda kızım. Oy kızım benim. Güzel kızım benim. Hadi kızım çocuklara selam söyle. Geliyorlar geliyorlar. <laughs> Koş. Hepsi uykudan kalkmış. Erken kahvaltı. Koş kızım koş. Hı, hı. <laughs> Günaydın kuzum. Günaydın. Günaydın. Yukarı mı çıkacaksın? Hadi yukarı çık bakayım. Hadi hadi. Buradayız sen. Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Mamalar orada. Mamalar orada. Ne? Yaş mama mı istiyorsun? Oy. Kara kuzumun. Kara kuzum. Kara babamın emaneti. Gel. Gel gelin bakayım gelin. Hı. Buyurun karnınızı hadi bakayım. Tamam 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 tamam. Tamam tamam seviyorum seviyorum. Seviyorum dur.
Gel kuşum. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Hadi. Gelin. Dur, acele etmeyin. Acele etmek yok. Acele etmek yok, tamam mı? Dur dur, acele etmeyin. Acele etmeyin. Durun. Dur. Acele etme, dur. Gel, acele etme, dur. Dur dur, acele etmeyin bir dur. Dur oğlum, dur, sana da vereceğim, dur. Dur dur dur, gel. Gel. Hadi. Al oğlum, al kızım. Al hadi sen de. Gel. Tamam, hepinize. Hepinize vereceğim, hepinize. Dur, al kuzum. Al. Hadi bakayım. Hadi. Hı. Hadi doyurun karnınızı, hadi. Hadi karababam, sen niye yemiyorsun? Kavga yok, kavga yok. Gel, gel kuzum, gel, al hadi. Al hadi, al kuzum hadi. Hadi. Dur sen çek, sen çek, dur dur dur. Dur koş bebeğim, koş koş, nerede kaldın? Koş bebeğim, koş. Bebeğim geldi. Gel. Gel, gel kuzum. Gel bebeğim, siz buradan yiyin, gelin. Öbür çöpe gitmeyin, gelin siz. Ha, siz buradan yiyin. Aferin, aferin. Aferin, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi. Kaç bakayım, kafam mama olmuş, kaç. Gel, gel, gel. Gel abi, sen buradan ye, gel. Oy, birbirinizin mamasına gitmeyin. Ana, siz üç kardeş miydiniz? He, kara kardeşler üç taneymiş. Gel bakayım. <laughs> Kaptı gitti, gördünüz mü? Gördün mü? Kaptı gitti. Hı. Tamam, sana da vereceğim. Kara bebeğim. Gel, gel kara bebeğim, gel hadi. Hı. Heh. Gel. Gel, sana da var, gel. Gel, gel kuzum gel. Gel, sana da var kuzum, gel, gel hadi. Gel hadi. Heh. Heh. Bu anne herhalde. Bunlar da siyah bebekler. Öyle gibi sanki.
Heh, kara kuzum benim. Tamam kuzum benim, seviyorum seni. Seviyorum seni. Kara kuzum benim. Heh, heh. Maşallah. Yaladın yuttun mu? Yaladın yuttun mu? Bu da dedim kafam olmuş. İşte. Akıllı durun bakayım. Üç kardeşler. Üç kara kardeşler. Bu anne muhtemelen. Bu da babamız. Aslan oğlum benim. Panterim benim. Bitirdin mi? Açıyla bakalım bir de. Heh, bereketli sabahımız. Maşallah. Ama yaş mamamız bitti. Benim kızıma. Benim Zeynep annem arabama gelmiş. Hoş geldin, sefalar getirdin kızıma. İyi ki geldin kızım. İyi kuzum. İyi güzel güzel, tamam mı kızım? Afiyet olsun kızım.